Nobel'e aday adayı iken vücut gelişme takıntısı yüzünden beyni küçülen Profesör Doktor Fahri Cincik'le beraberiz. Fahri Bey'in durumunu görüyorsunuz. Evet, Fahri Bey, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Vücut geliştirme takıntısı nereden?
Ta üniversite dönemlerinde ben vücut geliştirme sporuna ilgi duymuyordum. Hiç hep şeyle ilgiliydim.
Neyle ilgili?
Fizik, biyoloji, kimya, endüstriyel kimya, Cornish şey denklemi E eşittir kare filan. Onlarla şeydim derken hiç genç kızları fark etmemiştim o dönem. Daha ilerleyen vakitlerde genç kızları fark ettiğimde vücudumun eksik kaldığını fark ettim ve body'ye başladım.
Sonra ne oldu body'den?
Body'de bu hareketleri yaparken ki ıkınma sonucunda beyne giden damarlarda kopmalar meydana geliyor. Ve kılcal damarlar çatlaması sonucunda beyinde beslenememekten bilgi kaybı, küçülme.
Beyniniz küçülmüş.
Öyle diyorlar.
Nobel'e aday adayıydınız.
En son onu hatırlıyorum.
Hiçbir şey mi hatırlamıyorsunuz bu ilgili?
Hatırlamıyorum. Hiçbir şey. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Basit birkaç tane şey sorsak.
Sor bak, bak sor.
Mesela çarpım tablosuna başlayalım. Hala vücuda devam ediyorsunuz.
Tabii vücut durmaz ya.
6 kere 6. 6 kere 6'yı bilmiyor musunuz?
30 küsur.
Dairenin yarıçapı.
<laughs>
Bey, üzülmeyin. Tamam. Çok kolay bir şey soracağım Fahri Bey.
Bir şey kalmamış.
Çok kolay bir şey soracağım. 2 kere 2. Fahri Bey tamam, daha kolay bir şey. Üzülmeyin lütfen, tamam.
Kolay sor ne olur.
Tamam. Vişne Bahçesi kimin oyunu?
Krallığı Shakespeare'den.
Bravo. Vişne Bahçesi.
Vişne Bahçesi Nedim Saban olabilir mi?
Pi sayısı.
Bir dakika.
Üçgenin kaç köşesi var? Üçgenin kaç köşesi var? Çok kolay.
4 olabilir mi?
1 çarpı 0.
<laughs> Ya bilmiyorum. Bilmiyorum.
Tamam, çok kolay bir şey. 10 mu büyük 9 mu?
Soru neydi?
Türkiye'nin en büyük gölü.
Lut Gölü.
Bırakın vücudu artık.
Hepsi gitmiş. Vücudu bırakayım da ne yapayım o zaman şimdi ben?
Belki ara verseniz beyniniz tekrar
Gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Bir iki set ara verdim. Boşluk bıraktım arada bir. Gelmiyor bilgiler.
Doktorlar kalıcı olduğunu mu söylüyorlar? Biz de sizden çok umutluyduk Nobel için.
Hepsi gitti. Hepsi gitmiş.